Herkese merhaba, ben Ensar. Bugün sizlere doğa faaliyetlerinizde ya da acil durumlarda yararlanabileceğiniz iki tane bitkiden bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki sol tarafımda gördüğünüz halk arasında tavşan memesi olarak bilinen Ruscus aculeatus, halk arasında at dili olarak bilinen Ruscus hypoglossum. Bu iki bitki Ruscus ailesine mensup kardeş bitkiler. Bitkilerin içerikleri tamamen birbirine benzer. O yüzden bu iki bitkiyi de biraz sonra bahsedeceğim alanlarda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu iki bitkinin de bahar aylarında taze sürgünlerini, yumuşak kısımlarını pişirerek tüketebilirsiniz. Buna ek olarak her iki bitkinin de meyvesi birkaç adet olmak şartıyla yenebilmekte. Bu meyveyi fazla yerseniz ishal ya da kusma gibi belirtiler gösterebiliyor. Bizim bu bitkiyi daha çok kullanacağımız kısmı meyve kısmını elinizde açıp sıktığınız zaman içeriğinden çıkan beyaz renkte ya da sarı tonlardaki etli kısım. Bu beyaz renkteki etli kısmı cildinizdeki herhangi bir sıkıntı durumunda ufak bir kesik olur, böcek ısırığı olur, alerji olur. Bunun gibi deri sıkıntılarında bu meyvenin içerindeki posayı yaranıza sürdüğünüz zaman o bölgenin ilk müdahalesini doğal şartlarda arazide yapmış olursunuz. Buna ek olarak meyvenin çekirdeğini kavurup öğüttüğünüz zaman kahve olarak da tüketebilirsiniz. Yani bitkiyi hem tüketebilmekte hem de meyvesinden yaralarınıza tedavi amacıyla yararlanabiliyorsunuz. Bu bitki eskiden merhem yapımında ve günümüzde birçok ilacın ana maddesini oluşturmakta.